Sizlerle arkadaşımla futbol bilmece oyunu oynayacağız. Bakalım en çok kim bilecek? yüz tane futbolcu bilmeye çalışacağız. yüz tane bakın. Bakın bu oyun. İlk kim başlasın?
İlk gün Turan başlasın.
Tamam.
Evet bakayım.
Yapan tekrar yapıyor da. Bakın şu alttaki futbolcu hariç, yani şu alttaki isim hariç her futbolcuyu biliyorum. O yüzden ben bu diyorum.
Yanlış.
Aa. Ama sıra sende.
Ha bak bana yine aynı oyuncu çıktı.
Böyle olur. Bilemeyenleri tekrar geliyor.
Bak bence şu. Şu. Doğru mu? Doğru bak.
Doğru.
Biliyorum ben bu oyuncuları çünkü.
Ben bekle. Devam edebilirsin sana bir doğru.
Geçelim. Evet bunu bilmeyen yoktur zaten.
Evet, sıra sende bu. Yapan tekrar yapıyor.
Yani bunu bilen yoktur yani. Bütün Türkiye biliyor.
Sen de tekrar.
Bu kim? Hangisi dördünden birisi? Şudur.
Ben biliyorum onu oğlum, Barella. Bir puan yazayım. Bakalım bu kimmiş? Tomori diyeceğim ben ya. Ya. Yes. Jude Bellingham.
Bu da her şeyi biliyor.
Oo, Immobile. <laughs> Zaniolo. Emrecan. Bunu da ben yettim. <laughs> Yedi. <laughs> Oğlum hayranım çıktı. En sevdiğim futbolcu çıktı ya. Hayranıyım. Neymar. Evet.
Bunu bilemez belki.
Aha. on birden devam arkadaşlar. on birim. Arkadaşım ise iki.
Evet bakalım bunu bilebilecek misin?
Muhammed Salah. O böyle gider hop.
Ah.
Sıra bende arkadaşlar. Şimdi geri dönüş var. Bunlara bak. İrfan Can Kahveci'yi bırak. Yo.
Bunu bırak dedim de oha. Bunu da bilmen yoktur tabi, Arjantin'in değişik kalecisi Emiliano Martinez. Bir saniye. Doğru puan aldığımı yazıyorum. Hmm. Bunu hiç duymadım. Bir saniye.
Bunu bilemez.
Aa, Mendy, Mendy mi bu? Mendy'ye benziyor. Mendy. Evet. Joao Felix.
Bunu bilmeyen yoktur.
O Galatasaraylıyım. Oh. Yanlış bildim.
Bende sıra.
Bekle, bekle.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın.
Doğru arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Mm, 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 mm. Sen kaç tane bildin?
üç.
Yok.
Bence bu arkadaşlar.
<coughs> Buydu.
Yo.
Oğlum Arsenal taraftarıyım ben de. Ara sıra sevdiğim bir takım, o yüzden Thomas Partey. Bu ne? Laporte. Al Nassr. Pusic. Oh. Oh. Bir saniye. Havadaki Bremer olması lazım. Hmm.
Arkadaşlar bu arada kanalımızı otuz abone yapmamız lazım.
Doğru.
Siz de bize destek olursanız mutlu oluruz.
Oo, yirmi altı.
Gakpo. Gakpo pardon. Modun sana sıra gelmiyor. Hmm. Aa.
Aha ben de sıra. Ya bu kaleci mi?
Bilmiyorum. Ben biliyorum.
Bu değil, bu da değil.
Ya doğru bildi ya.
Ya bana hiç güzel oyuncu çıkmıyor ki.
Ya bu ya bu.
Hmm.
Bu da olabilir. Olamaz ama. O. Bu da bu.
Hmm. Oy güzel güzel gidiyorsun. Bakayım.
Hadi bunu bil lan.
Bir arkadaşı bir yerden tanıyorum sanki. İmza almıştım.
Aynen aynen. Yanlış.
Ya.
Tabii ki de Matheus'un oğlum. Buna bir Galatasaray haberleri vardı. Matheus'un Pedri. Oo.
Bir dakika.
O tanıyorum oğlum bunu. Rafa Silva.
E sen Beşiktaşlı mısın?
Biliyorum onu.
Bunu bil.
Bu olamaz. Ah.
Yani bu kolay olacağı için bunu diyoruz yani.
<laughs> Ama Fenerbahçe'sin on sekiz önce Fener'de oynadı. Sterling.
Arkadaşlar bu arada hangi oyun oynamak istediğimizi yazın yorumlara.
<clears throat> Yani biz dakika bir kolay oyunlardan oynamaktan sıkılıyoruz. Bize zor bir oyun atın. Bu sefer ben bu diyeceğim. Oha.
Ya. Ederson kaleci olamaz. Bu herhalde.
Doğru.
Ya bu kolay işler ya.
Bak bu çok basit. <laughs> Doğru.
Ya salladım.
Ama Simon, ben bunu Simon'a benzettim mi? Sen dokuzda kaldın, sıra bende Jorginho. Tabii oğlum. Karim Benzema. İnşallah. Lucas Pogba.
Bunu kimsen yoktur. Bilmeyen.
O sizde oynadı. Kosic. kırk. Eden Hazard. Bu ne? O tövbesi. Şimdi şu alttaki hayatın ismi var. Munir de olabilir. Bu da olabilir. Bilmiyorum. Yanlış. Ya ben bilmem.
Çok kolay.
O
Yani.
ne? Çok kolaysa bunu bilseydim. Hayır ya, bu değil. Fekir Real Betis'te oynadın mı?
Niye hep bana kötü oyuncular geliyor, ben anlamadım ki bu işi.
Şans.
Davinson Sanchez olamaz.
Doğru.
Bu da olamaz. Bu olamaz. Bunu eledik. Bu da olamaz.
Hangisi olur, hepsini eledim.
Bu ne olur belki?
Aa, aynen ne olur. Kounde. Simon olması lazım. Ay, unuttum lan. Martinez. İspanya'nın kalecisi mi Dybala? Vardy. Mendy. Ama seni kağıtta göremiyorum. Nerelerdesin? Tabii ki. Schmeichel.
Barcelona kalecisi. Ve elli, ben elliye ulaştım. altmış iki. O dersi
Bunu ben yapmam lazım.
yaptım. Doğru elli bir. <clears throat> Yes. Doğru bildim gene. Bir saniye. Biliyorum. Perisic neydi bu? Var mı burada Perisic? Hop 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 hop. Fernando. Galatasaray'da oynamıştı herhalde. Tabii. Lewandowski. Son tane kaldı. Bunda bu isimlik var yani. Harry Kane. <laughs> Romelu Lukaku. Tabii ki Tah. Werner. Kulusevski. <laughs>
Bunu bilemez.
Buna bu isimlik var. Yokmuş. Gideceğim bunu İlkay Gündoğan mı seçeceğim şimdi? Doğru. Yes.
Bu diyeceğim ya. Ya.
Bu tabii.
Buydu. Ve bunu yapınca son yirmi tane. Doksan tabii.
Bunu tanımıyoruz tabii, ben bunu hiç tanımıyorum.
Tanıyorum. O Oyarzabal. İki. Üç. Şu altı eledik. Bu. Net.
Bunu bilmeyen yoktur ya.
O Vinicius Junior. N'Golo Kante. En üstüne olamaz. Aa. Oha.
Bunu bilmeyen yoktur.
Oğlum bunun soyadı bu değil mi? Çok karıştı ya. Sile. Arkadaşlar ilk önce size şunu söyleyeceğim. Bize iki kişilik oynayabilecek bir oyunları söyleyin. Ondan sonra nasıl desem güzel oyun olsun. Bir tane siz bulmaya çalışın. İnternette olur da bir tane siz deneyin. Şimdi hangisi desem bu olur. Yüz. Yorumlardan bizi bir tane oyun seçin. Biz onu oynayalım. Çok güzel olur. Bu. Aa. Evet Ersin sen ne? Unuttun herhalde. <laughs>
Tabii ki doğru yapacağım bunların hepsini.
Ben ne? Ben ne var? E ben doğru bilirim. He.
Bunu kim bilmeyen yoktur ya.
Son Kerem Demirbay. Galatasaraylı kardeşimize selam. Verratti. Bu hangi takım lan? Ben hiç duyulmuyor bu.
Paris.
Bu hala Paris'te değildir bu. Gaya. Lautaro Martinez. Bitmesine çok az kaldı arkadaşlar. Casemiro diyorum.
Arkadaşlar yüz beğeni almazsak daha da video. Lütfen yüz beğeni atınız ya.
Bunu ben bitirmek istiyorum. Yes, bunu ben bitireceğim. Hayır. Hayır ya. Son iki tane, üç tane bile kaldı.
Kas terör sama. Hadi bakalım inşallah olur. Olmadı olmadı ya.
<laughs> Yes, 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 yes.
Ya en kolayları çıktı ama.
Valverde. Ve bundan sonraki son bakalım. Ah, onu bilemezsem var ya. Ya hayır. Hayır. <laughs> Aa, bitti. Evet arkadaşlar, bin tane vardı, biz yüz tane yapabilirdik. Abone olursanız yüzler yüzler gideceğiz. Ondan sonra nasıl desem bu kadardı. Şimdi sizin arada kaç fark olduğunu söyleyemem ama kaç olduğumuzu söyleyebilirim. Arkadaşım Ersin on bir. Ben seksen sekiz olarak bitirdim. Bir tane eksik olabilir. doksan dokuz oluyor ama yapacak bir şey yok. Ben ne olsa bir şey olmaz, onun olsa bir şey olmaz. Çünkü aramızda bayağı bir fark var. O yüzden kazanan benim. Bir dahakine Ersin'in şans ee, bekliyorum. Bir dahakine şansı gel Ersin. İyi. İyi gel, tamam, hadi bay bay.